Hep bin bir maske ve bin bir duyguda, hep karmaşa, sen ve senden başka bir insana dönüp yaşıyorsun parça parça. Her duygun olmaz bin bir maske ve bin bir duyguda, hep sen ve senden başka bir insana dönüp yaşıyorsun parça parça. Her duygun olmaz. Yeter yeter beni bırak seninle kendi halime. Yeter artık içindeki yabancıya söyle gitsin. Hüzün olup bin bir damga vuruyor sevgin üstüme. Yeter gidip o sevgisizliğinde kendi tükensin. Hep yarım yarım ve erken yaşanan sevgilerden izler var içimde, çizgi çizgi ve silemiyorsun onları bir türlü. Hayır olmaz. Yeter yeter beni bırak seninle kendi halime. Yeter artık içindeki yabancıya söyle gitsin. Hüzün olup bin bir damga vuruyor sevgin üstüme. Yeter gidip o sevgisizliğinde kendi tükensin. Hep bin bir maske ve bin bir duyguda, hep karmaşa, sen ve senden başka bir insana dönüp yaşıyorsun parça parça. Her duygun olmaz. Yeter yeter beni bırak seninle kendi halime. Yeter artık içindeki yabancıya söyle gitsin. Hüzün olup bin bir damga vuruyor sevgin üstüme. Yeter gidip o sevgisizliğinde kendi tükensin.
Hep yarım yarım ve erken yaşanan sevgilerden izler var içimde, çizgi çizgi ve silemiyorsun onları bir türlü. Hayır olmaz. Yeter yeter beni bırak seninle kendi halime. Yeter artık içindeki yabancıya söyle gitsin. Hüzün olup bin bir damga vuruyor sevgin üstüme. Yeter o sevgisizliğinde kendi tükensin. Kan ter içinde uykularından uyanıyorsan eğer her gece yalnızlık sevgili olup boylu boyunca uzanıyorsa koynuna, olur olmaz yere ıslanıyorsa kirpiklerin artık her şeye, anneni daha sık anımsıyorsan ve hatta anlıyorsan, kalbine bir mektup olup buruşturup fırlatılmış, kendini erken unutulmuş ve yalnız hissediyorsan, içindeki çocuğa sarıl, sana insanı anlatır. Eller günahkar, diller günahkar. Bir çağ yangını bu bütün dünya günahkar. Eller günahkar, diller günahkar. Bir çağ yangını bu bütün dünya günahkar. Masum değiliz hiç birimiz. Masum değiliz hiç birimiz.